Burası Türkiye'de değil abi. Zaten Türkiye'nin her şeysi sıktadır. E bu da sahteyse normaldir yani. Hor görmeyelim yani. Bence.
Öğrencilerin de güveni azaldı artık.
Abi şimdi bir ülkedeki adalet sistemi çıkmışsa o artık daha neyi bekleyeceksin? Her şey adalet değil abi benim. Şimdi temelin başı adalettir. Adalet kaybolduğu zaman artık hiçbir şey bekleyemezsin yani. Yazık olur bizim gençlerimize. Hepsi yurt dışına. Kendi memleketini bırakıp yurt dışına gidiyor. Niye gidiyor abi? Demek ki geçim yapamıyor adam. Evlenemiyorlar. En çok hepsi bekar kalmışlar yani. Evlenemiyor. Hani nasıl evlenecek? Bir gram altın olmuş dört yüz elli abi. Şimdi nasıl evlenecek bu insan? Bir de bu var.
dört yüz elli değil, dört bin beş yüz lira.
He. He, dört bin beş yüz işte. Ben ufak şeysine gidiyorum. Şimdi artık daha o milyonlar kalktı ya, artık daha yine bire geldik yani. <laughs> Ne yapar yani? Artık normaldir yani.
Hocam son günlerde gündeme gelen sahte diplomalar hakkında neler düşünüyorsun?
Bu ülkede ne olursa normal görüyorum artık.
Artık alışmışız.
Alışmışız abi. Gerçekten hani Allah yardımcımız olsun. Garip gelmiyor artık. Her şey olabiliyor bu ülkede. Güven yok. Yetişkin insanların da güveni yok. Hiçbir şeyin güveni yok.
Yanlış bir şeydir bence. Yapılmaması gereken şey yapmışlar. Öyle diyelim. Azalıyor. En azından bir güvence orada kayboluyor. İnsanların güvencesi orada kayboluyor.
Şu Adana'da e, ortaokul bir tane e, uyuşturucu baronun emniyet komiseri olduğu o konuyu ondan haberim var. Evet, ben bunlara inanıyorum. Böyle şeyler var çünkü günümüzde devletimizin yönetim şekli tamamıyla hani e, tamamıyla rüşvet, ondan sonra adamcılık, particilik derken bütün herkes e, her zaman istediği, yani her Güven de azalıyor.
Güven de azaldı.
Konum e, fark etmez. Kimin adamı nerede varsa o insan e, o insan sahte diplomayla istediği yere gelinebiliyor. Eğer baştakiler bunu istiyorlarsa.
Ülkede var olan güvenle alakalı bir durumu ortaya koyuyor. Hani geldiğimiz noktayı ortaya koyuyor. Ee, bilmiyorum hani ne yapacağız, nasıl yapacağız, kime nasıl güveneceğiz. Kanaatim biraz bu yönde.
Güven azaldı diyorsun.
E tabii ki güven azaldı hani o noktada.
Özellikle öğrenciler hani bu durumda mağdur oldu.
Ya öğrenciler de, ben kendim psikoloğum dediğim gibi, aynı zamanda bana gelen danışanlar, tabii hoş ben hani kamudayım da ama özelde de aynı bu şekilde aynı şekilde sıkıntı oluyor. <laughs> Ölenlerin üzerinden dahi bunu yapıyorlarsa demek ki ahlaki çürümenin ne durumda olduğunu gösteriyor bize.
Şimdi bu sahte diplomalarla ön, öncelikle e, hükümetin içinden temizlenmesi gereken bir mevzu bu. E, baştaki adamın diploması eğer problemliyse herkesin diploması sorun olur. Ya bunun için önce baştan temizlik şart.
Kesinlikle, bir de öğrencilerin artık güveni kalmadı.
Ya öğrenciler zaten kayıyor gidiyor yani ülkeden. Yani ben öğrenci değilim ama öğrenci olan çok arkadaşım var. Asgari ücretle çalışan. Ee, umarım düzelir her şey ya.
Ya sadece öğrenciler değil. Mesela normal vatandaş da bir yere gittiğinde işte doktora ya da bir mühendisin yanına artık aklında soru işareti kalacak.
Evet.
Bu gerçekten mühendis mi? Bu gerçekten doktor mu?
Evet evet aynen öyle de.
Sizce güven azaldı mı?
<clears throat> Güven yok zaten. Yani şu an kimi insan çocuk bile yapmaya korkuyor. Herkes bir çocukta kaldı. İkinci yapmaya korkuyor. Yani neden? Ee, başta hükümetin bir de insanlara bir özgüven aşılası aslında. İnsanın kafası rahat olsa rahat rahat işini de yapar, rahat rahat ailesini de geçindirir, rahat rahat işine gider, gücüne gelir. Çoğu insan çoğu iş yerinden acaba ben çıkarılacağım korkusu var. O yüzden umarım düzelir ya.
Yani söyleyecek bir şey yok zaten, hükümetin her, her şeyi sahte. Yani orijinal olan bir şey yok. Yani öyle şaşıracak bir şey değil. Sadece öğrenci değil, bütün milletin, herkese yani komple yediden yetmişe bütün hükümete yani bir güveni yok. Kesinlikle yani.
Zaten her şeyin sahtesine karşıyız ama maalesef her şey sahte şu anda. Dediğim gibi bu ülkede her şey sahte artık. Yani ben düzeleceğine de inanmıyorum açıkçası. İnşallah kısa bir sürede düzelir. İptal edilir yani. Eğer öyle bir şey varsa mutlaka açığa kavuşturulup iptal edilmesi lazım. Kim olursa olsun hiç fark etmez, iptal edilmesi lazım.